Herkese merhaba arkadaşlar Starship kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için an çalışıyorum sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Aknavuz'dan birbirinden güzel fotoğraflar geldi evinden paylaşım yapan Aknavuz'un bu görüntülerini ben de size için buraya topladım Aknavuz'a da her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim kanalımı izlemede kalın şimdilikse benden bu kadar hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere.